Ya kendi telefonunu niye kendine çekiyorsun?
<laughs> Biz nereye geldik?
Söyle bize.
Tuğba biz nereye geldik?
İsrafil Deresi.
Ama sen Azrail Deresi'ne gidecektin değil mi halbuki? <laughs> Peki ya Ebru sen? Mikail'e mi gitmek isterdin? <laughs>
Mikail'e gitmek isterdim.
Peki ya sen?
Doğaya.
Ben çok mutluyum böyle.
<laughs>
Yine gitmek istemiyorum.
Ya şuranın güzelliğine bak. Ne kadar da güzel.
Kurbağalarla.
Evet.
Ama beyazlarımı çekiyorsun.
<laughs> Bir dakika ya daha yakınlaştırayım da daha beyazlarım belli olsun. <laughs> Senin beyazın var mı? Ama sen daha 26 yaşındasın. Beyazın yok. Senin?
Tabii ki yok.
Daha yeni boyadığı için.
<laughs> Kurbağa mı?
Nerede?
Evet, kurbağa gelmiş.
Bizi atlama bak sakın.
Çok güzel bir video oldu. <laughs> Çok güzel bir video. Ne yapıyorsun Tuğba?
Parmak çekiyor bize terbiyesiz.
Peki var sana
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede?
Ay. <laughs>
Kuyruğum yok, kuyruğum yok.
Onu attı mı?
Yok yüzerim derede.
Bilerek.
Kız, yüzersin derede.
Neyse önemli değil. Yüzerim derede.
Nerede yıkadı iki? <laughs>
Hayır şimdi zıplarken kurbağayı ezeceğim.
Gömleğin ıslanabilir ama.
Küçük, ben bir küçük kurbağayım.
Ya ya.
Çok güzel ya. Şurasına baksana.
Nerede?
Biraz değil. Ay önüm ıslanmış.
Susadım çeşmeye
Derede çamaşır yıkamaya indim.
varmaz olaydım.
Deterjanınız var mı? <laughs>
Bir saniye hemen çantamda her zaman sıvı deterjan.
Derede çamaşır yıkıyorum. İndim dereye. <laughs>
Taş bulamadın mı?
Her yer taş. Neyse arkadaşlar, yere düşürdüğüm bilekliğimi de yıkadım derede çünkü burada su var.
O zaman ağaca as kurusun.
Aynen. Aa çok mantıklı. Ben daha önce bunu niye düşünemedim? Ağaca bak bunu giderken unutturma.
Neden acaba? Dilek tut.
<laughs> Bir de bağlayayım falan.
Bir akım başlıyormuş yeniden bir dilek ağacı.
Din kültür hocası Kevser. <laughs> Hurafi şeyler yapıyor. <laughs> Bugün 65 yaş üstü dışarıya çıkma saati var.
Aşağı yuvarlayıver.
Ben de 65 yaş üstü arkadaşlarımı gezmeye çıkardım. Ne hissediyorsunuz?
Bacaklarımın açıldığını hissediyorum.
<laughs> Ah kuzu.
Aha!
<laughs> Sen ne istiyorsun Tuğba nene?
Düşüp bağladım.
Sağlık, sağlık. Aman bunları atma <laughs> kesin Allah.
<laughs> 65 yaş üstüne anca nerede gezdirirsin? Aha da öyle derelerde, tepelerde gezdirirsin işte. <laughs>
Ne dedim teyzem? İşitmiyor kulaklarım.
İşitmiyor mu?
Aa, işitmiyor. Kim ölmüş nenem?
Yalnız dedelerimiz yok hiç, bunlar dedeleri öldürmüş. <laughs>
Gömdük.
Gömmüşler, kendileri geziyorlar. <laughs> Aa kız Kevser, başımın üstünde yerim var. <laughs> Adaşımı buldum, delirdim. <laughs> Şimdi de uçabilirim uçurumdan.
Önüne bak yoksa birazdan yuvarlanacağım.
<laughs> Sen dereden geçene kadar ayıya ne diyecektin?
Yenge.
<laughs> Hadi geç de görelim.
Geçiyorum. Yenge, yenge, yenge.
<laughs> 0 18, pardon 0 18 demişim. 18 yaş altını önceden çıkarmıştım gezmeye ama şimdi 65 yaş üstünü çıkardım gezmeye. Ne hissediyorsun? Bu konuda duyguların neler?
Çok mutluyum.
Konuşamadım.
Bir haftadır evden çıkmıyordum.
<laughs> Ebru neneciğim.
Şu an çok mutluyum. Tutmuyor, belim tutmuyor. Evde otur, otur. Ayaklarım kireçlemiş kız.
<laughs> Kız babam. <laughs> Etmen öyle kuzum.
Anam.
<laughs> Maskesiz gezmen kuzum.
Tamam nenem.